Bolu Mengen, Çayköy Köyü Soğutular Mahallesi'nde oturuyorum. Çocukluğumuzdan beri hayvancılıkla uğraşıyoruz. Mengen peynirinin tadı sütten başlar. Solcak yaylasında bütün kekikler. Bizim hayvanlarımız doğada geziyor. Otlaklarda otlar. Akşam getirir güzel sağarız. Bir de sütümüzün kaymağını kesinlikle almayız. Mengen peynirinin lezzeti de biraz oradan geliyor. Peynirin mayasını da hayvanların işkembeye yakın bir yerinde. Ama şırdan mayası oluyor. Onu güzel temizler, yıkarız. Ondan sonra onu güzel tuzlarız. Tuzladıktan sonra onu güzel güneşe asarız. Orada o maya kurur. Ondan sonra o maya tutmaya başlayınca o şirdeni içinden alıyoruz. Peyniri mayalamaya gelince inekleri sağdık geldik hocam. Süzdük güzel sütümüzü. Koyduk sobanın üstüne. Parmağımızla bakıyoruz. Ben öyle derece falan kullanmayız. Peyniri koyarım mayayı üstüne. O tutar. Taş gibi olur. Ondan sonra kâkürle keserim bunu dörde. O üstüne suyu çıkacak. Ondan sonra korsun ateşin üstüne başlarsın çıkarmaya. Elini yakacak şekile kadar o zaten yuvarlanır. Ondan sonra o suyun içinde bekliyor. 50 derece olana kadar suyun içinde kalır. Ondan sonra kâkürle alıp bezimize koruz. Ondan sonra kalıplarımız var yuvarlak. Onu basarız, üstüne taşlarını koruz. Peynir işlemi bu kadardır. Ama çok lezzetlidir. Çok güzeldir. Onun sündemesi olur, mıhlaması olur peynirimizin. Onu kışlık kuruturuz. Kimisi tazesini sever, bazı benim çocuklar kurusunu severler. Onu rendeleyip rendeleyip öyle yeriz.